Bir bulut olsam, yüklenip yağsam, dökülsem damla damla
Bir bulut olsam, bir gün için sadece, gökyüzünden bakıp yeryüzüne dolaşsam dünyayı sessizce. Yağmur olsam, yağsam, can olsam derelere, kan olsam bitkilere. Bir güneş olsam, ışık saçsam zifiri gecelere. Deniz olsam mesela, öyle ya, hiç görmeyeni var denizi. Sahil olsam, kumsalı bilmeyenlere. Ses olsam, işitmeyenlere, göz olsam görmeyenlere. Ne var yani? Bir gün için sadece. Ekmek olsam, aş olsam kıtlıktan ölenlere. Niye ya? O kadar ısraf varken ölmesinler boş yere. Sihrim olsa mesela, bitirsem savaşları, kurtarsam masum insanları. Bebeler bilmez anlatmasını, tercüman olsam onlara. Ne var yani? Bir gün için sadece. Geri getirsem erken gidenleri. Duyamadıklarım var. Buluşsam beş çayı gibi. Keyifli bir muhabbet sonrası uğurlardım gerisin geri. İlaç olsam, iyi gelsem tüm hastalara. Kitap olsam, dokunsam ruhlarınıza. Kitaplar çok iyi dosttur en kötü anlarda. Taşısam tüm güzellikleri kalplerinize, öfkeden arındırır, sevgi yüklerdim her bir gönüle. Ne var yani? Bir gün için sadece.